Açık, gönül gözüm açık, çakralarım açık. Anlatabildim mi? Kel ninjayım ben ya.
<laughs> Abi bunu nedir ya?
Benim... Woohoo! Zombi, hem kelim hem zombiyim hem ninjayım.
Şaka.
Yatta! Bence keşfe çıkalım önce. Aa, suyun altında da şeyim var. Oksijen. Ah. Kafamı kırdılar.
85.99.33.151 151 Accept Port 7070 şifre bok. Bok. Ah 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 ah.
Whee! Kılıcı çek abi. Süle yeşil yeşil girişelim. Ben de yeşilim, o da yeşil. Ben de kelim, o da kel. Ninja. Burada şeyler var. Etnografya müzesi.
Çanaklar.
Fıtı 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 fıtı.
Allah mavi.
Hızını alamadı Maviş. Maviş iyi vuruyor ha.
Neredesiniz ha? Ha, sağımdasınız. Suyun içinde diğer karşıya geçmişsiniz siz.
Gel gel.
He, haritayı keşfediyoruz. Gel gel, su çok güzel.
Dur geleceğim biraz kes.
Whee! Gel bakayım Maviş.
Şu kim? Jack. Jack burada lan. Ne yapıyor Jack? Ne yapıyorsun Jack?
Çık çık zıpla.
Onu niye koyduklarını hiç anlayamadım ben. Gelmiyordu yanımızdan.
Benim 4 canım var ha. Normalde 5'le başlıyorduk değil mi? Neyse. Mantar mı şu? Aldım mantarı. Çorba morba yapar, enerji doldururuz.
Önce kendimize güzel bir zemin bulalım.
Aynen abi. Ah şerefsiz ya. Pis jel. 3'e düştü benim enerji. Gittim gideceğim böyle gidersin.
Benim iki. İki benim.
O zaman bir durulsak mı?
<laughs> Nasıl dolduracağız canımızı?
Çorba morba yapacağız herhalde.
Kendi doluyor herhalde. 46.
Bir meşale yapmamız lazım hocam. Aa, bende bir meşale var. Yürü.
İyi can doluyor en azından.
Allah, ben buradan gitmesek mi ya?
Abi beni <laughs> Abi beraber gidelim.
Gel gel, canımız yok gel. Tamam yeter. Ninjalıkta bir Allah. Geri dön.
Aa.
Geri dön. Sıçayım ya. Dakika daha bir ya. Ne?
Ne oluyor oğlum? Bir durun ya, geleceğim.
Abi gideceğiz biz.
Abi niye böyle?
Gel hoca, o tarafa dönemeyiz artık. Buradan bir çıkış bulacağız.
Abi buranın sonu iyi mi sence?
Ben sizi niye göremiyorum ya? Siz beni görüyor musunuz?
Oha, ben burayı ilk defa görüyorum. Haritanın aşağısına bak hocam. Mor mor. Ama oraya inmeyeceğiz tabii. Abi şuradan kaz. Gel gel. Ben ışık tutayım. Allah geldi.
Abi siz neredesiniz?
Ben ışık tutayım, sen döv.
Allah'ını seviyorsunuz. Haritayı
Güzel.
Abi sağ tarafa doğru gel.
geziyorum şu an.
Sağ tarafa.
Ulan en sağa gittim şu an.
Gel gel sağa gel. Bizi göreceksin üstteki haritadan.
Hocam bak gel burayı kıralım. Buradan yukarı çıkalım. Yoksa sıçtık
Tamam.
Havuz var burada.
yani.
Havuzları gördüm. Gölleri gördüm.
Bir saniye abi.
Suyun içindeyim şu an. Aa, sesinizi duydum.
Bir blok koy.
Galiba bir saniye de oraya nasıl çıkacağım oğlum? Siz manyak mısınız?
Dur, dikkatli ol. Buralar sakat.
Şey, meşale nasıl yapıyoruz?
Abi bizi direkt
SC.
Sıfır blok koyacağım şuraya. Heh, bunun üzerine çık. Hocam dur şurayı. Aha geliyor mu boşluk? Dikkat et lan, orada jeller vardı bak. Biz de buradan çıkış açmaya çalışıyoruz. Aa, yukarıdan geliyor.
o jel geldi ya.
Açma açma.
<laughs>
Aha jeller oraya gelmiş.
Büyücü mü o?
Kaçalım. Meşaleyi çekiyorum, kaçıyoruz. Hadi.
Gel gel.
Ninja. Boşluk kurtarıcımız. Kaç kaç kaç. Buralar boka sardı, kaç.
Oğlum kırsaydınız ya onu.
Lan bırak şimdi. Aa, canımız tekrar 5'e çıkmış benim.
Doluyor doluyor. Can kendiliğinden doluyor.
Ha iyi. O zaman mavi jeli boşluk halleder kızıl kafa. Ben kel bir ninja olarak ağaç keseceğim. Eğitimimi tamamlıyorum. Ninja.
Saç. Kim bu kırmızı kafa? Ketum hocaya bak.
Benim abi.
Hoca şey neydi? Son Goku. Öyle bir çizgi film vardı.
Hanamichi Sakuragi.
Gel lan, enerjimiz full. Gel. Ninja.
Bunları böyle dalmıyoruz galiba direkt. Şşt, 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 şşt. Öleceğim. Üç kalbim kaldı.
Ağzını Bu benim kardeşim. Bununla benim aramda. Buna vurmayın. Benim kardeşim o.
Arkadan arkadaşlar geliyor.
O zaman başlangıç yerine geri dönün de ben yolda ağaç keseyim.
Hala
Siz gidin keşfetmeye devam edin. Biraz ağaç keseyim ben burada.
Ben de ağaç keseceğim ya.
Ev yapacağız. Hava karardı mı ne bok yiyeceğiz?
bence de evi oraya yapalım eve ya.
Allah Allah, ağaç kes.
Haritaya bir bakalım da. Zaten pek açmamışız harita.
Arkamdan jeller geliyor bu arada. Jel jel.
Hoş geldin. Hoş geldin. Aa, buradan gel.
Kardeşim. Jel kardeşim. Jelini ver bana.
Hadi hadi. Hadi. Hadi geliyorlar. Hadi atlıyor.
<laughs>
Atlıyor.
E,
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Odunları alın. Odunları bırakmayın.
Aldım.
Boşluk niye saçıyorsun odunları oğlum?
Aldım, doldum ben. Lan aldım.
Ha.
Yürü yürü.
Ay biri bana vurdu.
Aa, bunun içinde bayağı şey varmış.
Ne yapsak ya? Nereye kursak evi?
biraz daha sola gidelim abi.
Ben kaçtım arkadaşlar.
Ya ne güzel yer burası.
Ben buradan geldim işte.
Bura başladığımız yerdi galiba. Whee! Trine oynar gibi hissettim kendimi lan.
Wii!
Tavşan var. En azından tavşanlara doğru gidelim.
Blup blup blup. Sola doğru devam ediyor. Bak bizim eleman burada. Bir şeyler yapmış. Yapmasaymış daha iyiymiş bence ama.
<laughs>
Kapatmış burayı.
Ben yaptım lan onu galiba.
Ha sen mi yaptın?
Ha yukarıdan tabii, yukarıdan ben yaptım.
Hı.
Geçmek için. Yo, ne yapayım, üstünden geçtim.
Ulan boş. Gel gel çık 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 çık. Tepede bir ev lazım bize ama ya.
Tabii orası güzel ama küçük biraz.
Mantarları falan topla.
Bence buraya ev yapalım. Sonra yıkarız abi bu üstü. Ya da boş ver. Hiç fantezi.
Yo olabilir. Ben bir sola doğru biraz gideyim bakayım da abi. Belki daha güzel bir şey buluruz yani.
Hiç açmadık orayı.
Daha güzel, daha tatlı.
Yürü yürü yürü. Taş madeni olması lazım.
Wii, niye geçemiyorum kardeşim?
Aa önümüz kapalı lan, nasıl geçeceğiz?
9, 8.
Neyse.
Ha.
Bak. <laughs> Geçeyim. Neyle açacağız?
Şeyle kazmayı seçeceksin.
İki mi?
Ha. Fata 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 gireceğiz. Önümüzdeki yeri de kır da yürüyebilelim. Ha. Ninja.
Taşla topluyoruz ha.
Boyumuzun geçeceği kadar kırmamız lazım. Arkadan da benim kardeşlerim geliyor.
Ha evet, çok güzel takip ediyorlar.
Sana geliyorlar.
Aa şu çantayı açın sandığı. Sağ tuş bas.
Buradan atlarsak çıkamayız.
Hop.
İçinde sandığı alsaydın lan.
Enerji gitmiyor.
Üste çıkmamız lazım lan. Kapatsak mı orasını ya?
O ne lan? Şşş. Alo. Gördünüz mü? Bir şey geçti.
Aha!
Hadi.
Lan. Ben tek kaldım.
Lan!
Ben geri geliyorum sizin oraya. Aa gelemiyorum. Açığa göster. Allah götünü yiyeyim.
Ah,
Ne oluyor lan daha birinci dakika? Daha akşam bile olmadı.
hadi yanına geldim. Kazalım oradan.
Abi jellere bak. Kas kas kas. Hocam kaz, ben koruyorum. Ağzına kardeşim. Bak, Allah.
Aa ben bu buraya geldi. Ulan çekil.
Dur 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 dur. Her şey kontrol altında. Hoca kaz orayı kaz.
Size de alacak. Ok atabiliyor muyum ben bunu?
Oh.
Şu.
Götüm yesin. Nah girer içeri. Kapattım. Hiçbiri giremez. Rahat hocam. Boşluk düşünsün. Kapat oğlum orayı sen de lan. Dar bir yerden kapat boşluk. Bak.
Gerek yok ki. Dalan yok.
Giremiyor mu? Ha boyu yetmiyor girmeye. İyi hadi yırttın.
Bak. Gördün mü?
Ev fantezisini abartmayalım. Hava kararıyor. Boşluk. Kapat orayı. Biz de boşluğun oraya çıkalım. İlk geceyi böyle geçirelim. Evi de şey yaparız.
Kapat.
Hallederiz ya. Hocam çalış. Emekçi adamsın. Çalış. Ben ışığını tutuyorum.
<laughs> Ne güzel.
Yavaş yavaş.
Boşluk aşağı doğru kazsana lan, şu yolları birleştirelim.
Kazıyorum işte. Bak. Taş var ama. İşte o biraz zor oluyor. Stone.
Bize doğru gel.
Aşağı.
Alcatraz'dan kaçış.
Ha, Drax. Güzel.
Abi biz buraya Bolu, Bolu tüneli kazdık.
Bunda zoom'um yok değil mi ya?
Hadi gel artık.
Siz geleceksiniz oğlum. Ben de geleceğim.
Boşluk aşağıya kaz. Ya mouse'u aşağı getir. Toprağa getir. Sen olduğun yeri kazıp duruyorsun.
Ben zemini düzeltiyorum işte.
Canım. Allah razı olsun. Gece kondu oğlum, burada kalıcı değiliz. Güzel bir yer bulacağız elbet. Yalnız geceyi şey yapalım. Heh tamam. Oh be. Şunu da çakayım ben
Güzel yol.
Ki bu tarafı da kapamak lazım ama.
şuraya.
Neyse.
Bura bizim evim olsa abi ya.
He bu tarafı. Dar bir yerden şurayı da meşale çakayım ben.
Komple mağara yapalım burayı bence.
Abi kapat kapat. Orayı kapat. Şimdi yatak gelecek.
Envanteri nasıl açıyorduk ya? Bu ne? Ben bir şey açtım. Ha bu harita.
ESC 4.
Escape. Şeyde, aha blok, tamam, blokları buldum. Ha kapatmış hocam.
Ben tahtayla kapattım. İki kat yaptım. Tahtayı.
Envanterde bunu şeye koyayım ya.
Oha. Gitmeye çalışıyor lan. Sizin yüzünüzden. Oğlum.
Oğlum. Giremez lan, kapattık orayı. Nereye giriyor? Alo, atarın kime lan? Kimsin sen? Kimsin sen?
Kimsin sen?
Ninja! Yeşil ninjayım ben. Zombi ninja.
Crafting diyor. Crafting nasıl yapacağım? Şunu mu basacağım?
Gelsin paşam, ne yapıyormuş hadi bakayım. Tam çok çok da aydınlatma.
Şimdi ateşi nasıl yapıyoruz?
Ha?
Ateşi nasıl yapıyoruz? Ben de yani fazla yok. 3 tane var da nasıl icat edeceğim?
Bize... Bende de iki tane. Crafting masasından yapılıyor ya. Direkt odun yetiyor galiba. Ne oldu ajan, giremiyorsun? Ha, çakal. Hoca zemin düzeltme çalışmalarına tam gaz devam ya.
Zombi geldi sağda.
Öyle mi? Dur ışık koyayım hocam oraya. Heh. Ups, 2 tane koydum.
Ay ben ne yaptım?
Fazla koyuyor.
Hadi zemin düzeltelim.
Şimdi
Oh mis gibi. Gece kondu da olsa yuvamız burası bu gece.
ay
Oh. Ha ha ha.
bak yukarı tavana kadar koydum şeyi. Şşt, şşt. Hop. Ups. Ha, kazıyor muyuz?
Kırıp yeniden alabiliyorum. Karanlığa gömeyim mi hepimizi?
Oha. E, aldın ne yaptın? Mahmut. Ne yapıyor Mahmut?
Tamam tamam. Tamam şurayı güzelce aydınlatıyorum. Şuradan bir aydınlatma. Tamam. Güzel yeter. Daha fazlasına gerek yok.
Aa, kırmaz değil mi onu?
Zombiye bak sen. Kırsa kaç yazar lan? Burada 3 tane adamız.
Tabii. Evet.
3 tane koca pikseliz nereden baksan yani.
Kalp piksel piksel.
Piksel piksel. Tatlış tatlış.
Dur bakayım.
Merdiven yaptım.
İyi ya. Bence ilk geceyi gayet verimli geçirdik. Tatlı tatlı.
Ya nasıl yapacağız şimdi? Wood platform can you
Hacı ben şuriken falan var mı acaba bu oyunda? Acayip ninja tribine girdim ya. Baksana. Whee! Ninja.
Abi ilk önce abi şey yapacaksın.
Hı.
Crafting table var bak. ESC basınca.
Atarın kime la? Kime kime? Gel gel.
Şey workbench.
ESC bastım. Tamam.
Pardon.
Rope coil.
Workbench masa var.
Workbench bastım. Bastım.
Tamam, onu yapacaksın. Sonra onun yanında bak ben attım bir tane. Gerçi geri aldım.
Ve kahramanlarımız geceyi tartışarak geçirdiler. Yeni bir gün onları bekliyordu.
Tamam atıyorum şimdi onu.
Bak şimdi.
Ha, attım masayı tamam.
Hah tamam.
Sonra ne yapacağım? E sen aldın.
Dur geri aldım.
Hacı.
Sen aldın lan.
Bana mı geldi? Hah bak şimdi. Yanına gel.
Ha oha tamam. Şimdi çaktım köfteyi.
Ha meşale yapacaksın.
Şimdi çaktım köfteyi. Meşale nasıl?
Bak crafting'e tıkladın mı? Burada zırhlar yapabiliyorsun. Niye meşale yapamıyoruz? Niye meşale seçeneği açıldı değil? Neyse onu da sonra düşünürüz ya. Hocam giriyorsun giriyorsun oralara ya.
Ben biraz taş toplayacağım.
Hadi bakalım.
Abi taş yok abi taş.
Hocam ne yapıyor? Taşa girdim yine. Tabela var. Şey
Abi şey lazım. Jel lazım. Zaten kestiğimiz şeylerden oluyor. Bak yapıyorum ben. Yaptım.
ne yaptın lan?
Yaptım.
Wood platform.
10 tane şey yaptım. Hacı. Meşale. Meşale için odun ve şey lazım abi. Jel. Hani kesiyoruz ya benim kardeşlerime. Onlar.
Aynen.
Ne çalış?
Bak hoca nasıl çalışıyor. Büyükşehir çalışıyor. İlk gece.
Hocam girdin de nasıl çıkacaksın oraya?
Çıkarız abi.
Çıkar kolay ya. Ben de yukarıya girişeyim biraz. Bari geniş bir alan olsun. Şu zombiyi içeri alıp kessek mi ya? Sevgiyle kessek mi onu?
Ben bence silah falan yapabilirsek
Zırh ve tahta şey yapabiliyoruz. Yani her şeyi tahtadan yapabiliyoruz.
Evet. Bu ne? Stone wall var bende. İster misiniz? Bırakabiliyor muyum yere?
onu ev yaparken kullanalım.
Şunu craft desem. Gel ammo material boot'ası. Jel mi yok bende? Jel neye benziyor lan?
Vas. İşte benim kardeşlerim ya, kestiğimiz kardeşlerim var ya.
Jel neye benziyor? Kaç tane istiyor bundan? İki tane var bende çünkü.
Hmm.
Yummy.
Healing potion var bende. %50'lik.
Of ne zifiri karanlık oldu lan. Kapıyı çifte kapattım. Hoca bize kaynak topluyor oğlum. Kale yapalım, şato yapalım ya.
Aynen.
Harbi diyorum. Yalnız arkada Satürn mü o? Ne o? Ay mı? Ay diyeceğim, uydusu var, olmaz.
Vallahi hareket ediyor ama.
Şey, haresi var. Satürn lan o. Bildiğimiz Satürn. Ben biliyorum.
Evet, yıldız kaymaz inşallah.
Ben niye çayı sağ elimle içiyorum ya?
Vallahi çok fena taş depoladım.
Wood plak.
Biz de işte şey yapıyoruz hocam. Boşlukta geleceğe dair planlar. Ben de zırh yapacağım ama ninja huyuma... Dur bakayım. Zırh yapıp boyayabilir miyim?
Al meşale mi attım bunu?
Sen kamp ateşi koydun bayağı.
Ops. Ha evet.
Oha, çit yapabiliyorsun. Kask yapıyorsun. İşte göğüs zırhı, çizmeler, kılıç, yay. Oha, yay var. Aa, yıldız mı kaydı lan?
Oha. Yıldız kaydı lan.
O ne lan, bir şey düştü.
Direkt tut.
Yıldız düştü. Ben alacağım onu.
Yok yok, gitme şimdi.
Gidiyorum.
Şimdi çıkma.
Boşluk.
Yok.
Boşluk tutma beni, gidiyorum alacağım onu.
Hadi çıkma.
Vallahi ulan boyum yetmiyor, dur.
Bırakmayın pandayı.
Hacı o süreli bir şey bak, yanıp sönüyor. Sabaha görmez o. Hadi boşluk lan.
Bak, bırak bırak bırak.
Oğlum delikanlı ol lan. Gel gel.
Bırak.
Bir şey olursa hakkını helal et.
Küp buldum abi.
Bir şey olacak sana şimdi, göreceğim ben sana.
Gidiyorum ben.
Şimdi taş Stonewall 4 tane can you place it here? Bıçak wooden sword yapabiliyorum. Bu elimdeki ne ki? Copper.
Yıldız gitme, geliyorum.
Çit yapıyor. 4 tane çit. Ha, ne yapacağım lan?
Aa söndü. Ah! Ulan çok yavaşım ya. Harbi beceriksizim, bilmiyorum ki. Söndü söndü, mutlu musun boşluk efendi?
Çok. Al sana sandalye.
Eyvallah kardeşim. Hani?
Al.
Vallahi yapmış. Oturulmuyor ama.
Bak canavar da dışarıda duruyor. Amca?
Kardeş. Orayı...
Amca?
Ne bu? Amaç ne? Pencere yapılıyor mu lan?
Yok, kapı yapılıyor.
Dur bakayım, crafting.
Dur aşağı ineyim ben. Şuradan aşağı ineyim. Bir daha mı aşağı ineyim? Bu niye böyle lan? Ha, tamam.
Ok yapabiliyoruz. Sign yapabiliyoruz.
Şimdi ateş.
Aa, kamp ateşi yapınca enerji artıyormuş yanında. Tiki torch.
De ateşi ben niye yapamıyorum? Craft desem. Ha, yaptım. Tamam.
Bir tane tiki torch yaptım. Bakalım şöyle ortaya çakıyorum. Ne fark?
Ben de yaptım oraya. Yapmadım mı?
Ah attım lan. Attım lan, düştü. Lan.
Geri aldım.
Tamam.
Tiki Torch.
İsterseniz alttan gidelim yavaş yavaş. Nasıl olsa.
Abi aldım ben yıldızı. Almışım, envanterimde gözüküyor bak. Görüyor musunuz? Çekiyor.
Ha.
Evet.
Oğlum dedim ya şuriken şuriken. Kalbim temiz işte bak. Ninja'nın yıldızı olur. Ama gün doğumunda gidiyormuş.
Olsun.
Anladığım kadarıyla çok güçlü bir saldırı gücü var bunun. Şu zombiye...
Yes.
Abi dayanamayacağım.
Sen
Ben zombiyi içeri alıyorum.
Tamam, olmazsa kaçarsın buraya.
kapa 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 burayı.
Tamam, zombinin geçebileceği kadar şey olacak ya, açacağım.
Kapa burayı, kalsın orada.
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ay yıldızım.
Tamam tamam, biz
Yıldızı geri aldım. Gel bakayım zombi kardeş.
izle abi şunu, gel gel.
Gel izliyorum dur.
Yıldızımı çekeceğim.
<laughs> Gitti zombi. Ay geliyor.
Zombi geliyor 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 geliyor. Kapatalım burayı hazır. Bakayım.
Gel lan.
Ha
Ama ölürse bir daha doğamaz.
evet.
Gel. Gelsene.
Orayı da kır abi.
Gelsene.
Çimeni de kır. Geçemiyor.
Bak geçemiyor.
Yok o kadar da değil ya.
Sen de geçemiyorsun.
Onu kırarsam öbür manyak girer tepedeki.
Yok ya, o kadar çok vurmuyorlardır, gel.
Tamam. Kır abi, yıldızla gireceğim o zombiye. Ninja! Adını...
Oha.
Oha oha.
Oğlum bu ninja vurmuyor mu lan? Ben ölüyorum.
O da ölecek.
Ha gayret.
Hadi ilk zombimizi öldürelim.
Kestik temiz. Kapa kapa kapa.
Join gel. Kim kapatıyor?
Abi bu yıldız ne bileyim vurmuyormuş ya.
Dur.
Hayal kırıklığına uğradım bir ninja olarak yani. Size şöyle bir kıyak yapayım yalnız. Bir campfire yapayım abi. Enerjimiz de olsun.
Bir zahmet.
Fallen Star üstümüzde abi. Aa,
Alın gençler.
Yaratık üst. Oha bak bu ateş daha iyi.
Tabii ki lan. Don't Starve oyuncusuyuz oğlum biz. Bize koyarım bak, enerjimiz de olacak.
abi canımız
Gördük gördük, elinde meşaleyi bulamadın. <laughs> Bir üstündeki.
Yok yıldızla vurmaya çalıştım da olmadı. Enerji fullendi benim. Oh be.
B'ye basıp mı craft yapamıyor muyuz yani? Craft'ı seçemiyor. İlla ki ESC mi basacağım yani?
Onun da yolu vardır.
değiştirilebilir mi?
Kurcalıya kurcalı buluruz. Hoca çok güzel labirent yaptı yalnız. Biz ateşin başında gün doğumunu bekliyoruz.
Birileri çalışacak ki.
Öyle hocam, hayat. Birileri çalışacak, birileri yatacak. Düzen böyle.
Aa, niye olmadı bu?
Yukarı koy abi meşaleyi.
Wii.
Şimdi sen 6
Wii.
Meşaleyi seç.
seç
Bence buraya çok bağlanmayalım. Çok bağlanıyoruz biz buraya.
meşaleyi
İlk evimiz diye.
yok.
Zaten sabah oldu. Yavaştan gidebiliriz.
Aynen, artık gün doğumu.
Şunları meşaleleri alsak
Ama aslında evimizi
İyi, ilk geceyi bence gayet verimli atlattık.
dur.
Bak güneş, gün doğumu arkada. Ay şey batıyor, güneş geliyor.
Ben de fosforlu fosforlu tatlış tatlış.
De bu gündüz de var galiba.
Hadi bir yan yana geçin de screenshot alacağım. İlk gece pozu verelim. Ateşin başına gelin, masamız sandalyemiz.
Evet. Daha da kapatayım mı ışığı?
Heh, yok yok, güzel böyle. Hazır mıyız? <laughs> Gülümseyin.
Hocam bana arkanı dönüyor.
Çekiyorum. 3, 2, 1. 10 numara. Bellissima.
Abi seninki baya.